Cihadı alnımızın çatına vurduk. Önce şehadeti koyduk. Her sabah duamızın başına. Gülü çizdik göz bebeklerimize. Göz bebeklerimizden serptik en güzel insanlığı insanlara. Bir ak alnımız var güvendiğimiz. Kırmızı bir kan lekesi sıçramış şah damarımızdan tam arkasına. Ve en önce biz varacağız Arasat'a kardeşlerim. Gideceğiz ve en önce biz havzın başında bekleyen peygamberin yanına. Çünkü biz cihadı alnımızın çatına vurduk. Önce şehadeti koyduk her sabah duamızın başına.
شدم برمی‌گرد. به خون.